Genel abi böyle de bakabiliriz. Arkaya yaslanabilirsin.
Baba bir, baba bir tane aşağı kayarsa görersin he.
Ne yapalım yani? Orayı tutunca kaymıyor mu? Kayacaksa zaten kayıyor yani.
Bana hiç güvenli gelmedi.
Çok güvenlisin.
Biz küçükken babamla beraber biniyorduk buna.
Abi bir tane aşağı kaysa göreriz ben.
Genel bak bakayım kameraya.
Yakın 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 yakın.
Neyse.
شیش اینجوریه.
Neyse.
چشات داره Bir güneş var ki bakamıyorum çünkü.
Evet.
Ben de biliyorsun.
Biz küçükken bir kere buna binmiştik, bozulmuştu. <laughs> Burada kalmıştı iki saat. <laughs> Biliyor musunuz? Sonra ne olmuştu? Çalıştırmışlardı, geri gitmiştik ya. Bozulabiliyor ara sıra, biliyor musunuz?
Bunu söylediğin için seni döveceğim gibi hissediyorum.
Yok annem çok. Niye?
Keşke daha önce söyleseydim ya.
Neden? Çünkü ben hiçbir şekilde böyle şeyler yapamam. Hep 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 şeyler.
Bakalım şöyle etraftaki manzaralara bakalım. Hı?
Neden
Şöyle aşağılara Maçka Parkı'na bakalım.
Baba bir tane daha biner mi?
Geri dönerken bir daha binelim mi?
Hayır.
Bir şey yok Eren. Sen de abartma.
Ha, bitti işte, bu kadar. Geldik.
Otur otur.
Kımıldamıyor bile Eren.